Merhaba arkadaşlar. Evet. İstediğiniz, sevdiğiniz sözü intro şeklinde ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer derslerimizde izlemiştiniz. 90 derece rotate edelim arkadaşlar. Küçültelim. Arkadaşlar bunları parça parça da yazabilirsiniz. Bevel Plus'tan hemen bir ayar çekelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Biraz daha. Daha şunu kapatalım. Şunu biraz yukarı alalım. Bu sefer daha değişik bir şey yapıyorum arkadaşlar. Evet, çok belirgin olmuyor. Biraz belirginleştirelim. Evet arkadaşlar. İleriki derslerimizde bunu alevli olarak göstereceğim. Öncelikle S tuşuna basıyoruz. 55'e kadar geliyoruz. Arkadaşlar çevirelim. Düzeltelim.
Daha sonrasında kaydıralım arkadaşlar. S tuşuna basıyorum. Arkadaşlar bu center pivot noktasını ayarlayabilirsiniz. Bakın buradan tam ortaya görebilmek için. Tekrar çektim. Buraya getiriyorum arkadaşlar. Tekrar E tuşuna basıyorum. Ve sarıdan yaptım. Tekrar S tuşuna basıyorum. W ile arkadaşlar ileri alıyorum. Sarıyı da biraz bu şekilde yapıyorum. İstediğiniz gibi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Düzelteceğiz çünkü. S tuşuna basıyorum. W'ye basıyorum. Şimdi düzeltiyoruz arkadaşlar. Buraya bu şekilde geliyor. Tam buradan dış taraftaki sarıdan arkadaşlar düzeltebilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar yaptığınız her hareketi kaydetmeniz gerekiyor. S tuşuna basıp kaydediyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Güzel bir intro oldu. Cehennem dediğin dal odun yoktur. Herkes ateşini buradan götürür. Evet, güzel bir şey oldu. Arkadaşlar buna bir renk eklersek daha da iyi olacak. Bakın sağ tarafta en sona gelirseniz number'lar var arkadaşlar. Veya Easy New Material'den farklı bir şey olsun diyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Evet, play diyelim arkadaşlar. Gördünüz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın.